Sorgulanmasıyla gündeme gelen liste
Çok iyi.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Hay ananı.
Adı Elif şef.
Söyle!
Ne vurursun lan?
Leyla.
Eğer değiştiremiyorsan... Karım Eva yüzünden. Eva Alman. Ama karımın İsrailli olmasından ötürü. Bu bir yarım ekmek daha doldur.
Sus lan mason.
Teşekkür ederim, ben almayayım.
<laughs> Ben zaten kendime söylemiştim.
Toplantı başlamak üzere. Lütfen yerlerinizi alın.
Süleyman Çakır ortadan kaldıracağım bir hedef değil. Onun dostu olmanı istiyorum. Yakın bir dost. Çok yakın. Bir nefes kadar.
Görevini yapıyor.
Ruhuna gir ve zapt et. Çünkü
Kurtlar Vadisi'nin anahtarı Çakır'ın elinde.
<laughs> Bu ne abi?
Oğlum bir durun lan, kavga etmeyin. Ayrılın.
Ha.
Ayrılın lan. Ne var?
Hatırlamıyorum diyecektim de hatırlıyorum şu an.
Oğlum bunlar sallamıyor beni lan.
Memati. Memati ne yapıyorsun oğlum?
Patronu dinleyin. Faul. Faul mü? Faul. Bu faul mü şimdi?
Faul patron.
Bu faul.
Gözümle gördüm. Bu faul.
Gözünle gördün bu faul.
Faul.
Oğlum manyak mısın? Ne faulü?
Vallahi faul patron.
Onu bunu bilmem. Bu mafya işleri sakat. Geç kaldım be abi.
Demek öyle.
Krala bak abi, biliyor. Adam biliyor, geleceği görmüş.
Neyse. Sipariş etmiş.
Bu ne acele?
Ulan yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Açılış iznini daha dün aldı. Hiç mi uyumadı bu herif? Hiç mi tuvalete...
Abi Şevko'nun adamları.
Şevko kimdi lan? Ha. Tamam şey.
Size de.
Geldi yine ya. Ömer Baba ne sahnelerinin hepsinin Allah cezasını versin ya.
Rengin bir manası vardır.
<laughs> Ben basmıyorum ha. Kral. Gerçekten kısaca Kurtlar Vadisi yapmış adam ya. Editte bile geçti ya.
Bir manası vardır. Şaşırıyorum.
Televizyonda izleyenler izlemiştir bence bir tek Ömer Baba sahnelerini yani.
Bu senin yeğen. Senin gençliğin gibi emmi.
Yapma be abi. <laughs>
Sırası mı lan şimdi pilavın nohutun? Başlayacağım şimdi pilavından. Abi! Yürüsene kardeşim.
Lan nohut ki pilav gitti be.
Ne var lan? Hı? Ne var lan?
Abi tamam tamam.
Sustur şu iti.
Çakır, iç kahveni çek git.
Memati!
Hayır.
Köpek sustu. Şimdi sıra sende.
Allah Allah. Oğlum böyle.
Ezberle.
Sert spoiler.
Polat Alemdar'ın Şevko'yu öldürmeye geldiğini haber ver.
Efendim, Polat Alemdar patronu öldürmeye geldiğini söylüyor.
Sen devam et. Lan tamam devam et. Ne yapacaksın zaten? M on altı gibi gördüm lan çantayı.
Bekleyin.
Kanımız da sana helaldi, kanımız da sana helaldi.
Jump.
Hayır.
Oy. Oy.
Senin oyununu belirliyor. Öyle bir şey yap ki gece boyunca her adım izlenenlerden biri ol.
Dakika kaçtayız? dört on iki. Full ekran alacağım abi. <laughs>
Tanıdığım en iyi kumarbaz sensin şef.
Dinliyorum. Ne söyleyeceksiniz çabuk söyleyin. Sana ne? Bir şey söyleyeceksen söyle. Söylemeyeceksen kalk git. Sizin gibilerle uğraşacak ne vaktim var ne de söyleyecek sözüm. Zaten söyleyeceğim ne varsa söyledim.
Oğlum o Ali Ali salak. Haberin yok, o Ali o.
Ya hepiniz de öyle aval aval bakıp dinlediniz. Konuşacak bir lafınız olsaydı konuşurdunuz. Ondan sonra da kalkıp buraya gelmiş, yok konuşalım mı? Ya ne konuşacakmışız? Ya yüzüme baksana sen.
Adım Polat Alemdar.
Ee anladık tamam.
Ne halt etmeye getirdin beni buraya be adam? Bu kadar insan, bu kadar kalabalık, bu kadar kadın.
Kızların da buradaymış.
Kral geldi ya, kral geldi ya.
Nasılsın Meral'im?
Kral geldi ya.
İyi gördüm seni.
En son sorduğundan bugüne iyiyim. Çok bir şey değişmedi. Sadece yedi yıl geçti.
Annene ne kadar çok benziyorsun.
Sana benzemediğim için şanslıyım.
Hah, buldum.
Seni kim gönderdi buraya?
Oğlum adam ajan ajan öyle vurulur mu?
Abi!
Bu kadının tek görevi şey mi? Abi demesi mi? <clears throat> Yani Seray Sever mi bu ya? Bu kimdi amına koyayım bu? Seray Sever miydi bu? Seray Sever. Evet Seray Sever. Bu sadece abi demek için mi para aldı abi bu adam? Kadın.
Abin zor durumda kaldı.
Konuşana bak, çapkın. Kadını bir de tuvalete götürüyor.
O kadar kıskanç olduğunu bilseydim eve götürürdüm.
Çapkın.
Ukala. Sen önce arkanı kolla.
Ne varmış arkamda? Sen panik yaptın.
Karpuz gibi götüm var ya Polat, o yetmez mi?
Kadın baktı ki güzellikle beni tavlayamayacak, silah...
Sudeninde daha çok para vardı.
Bu adam kral, iplikçi Nedim ya. Bayılıyorum ya. Çakır kızım olur mu öyle şey? Bayılıyorum bu adam. En sevdiğim Kurtlar Vadisi karakterleri top on. bir. İplikçi Nedim. iki. İplikçi Nedim. üç. İplikçi Nedim. dört laz ziya. beş laz ziya. altı laz ziya. yedi iplikçi Nedim. sekiz iplikçi Nedim. dokuz iplikçi Nedim. on iplikçi Nedim.
İplikçi. Tabii anan üç beden büyük sütyen giyerdi.
E, Allah'tan ona çekmemişim.
Senin gibi antrenör değilim. Sahanın içindeyim. Her attığım çalımdan sonra dönüp kulübeye bakarsam top oynayamam Aslan Bey.
<laughs> Çok rahat.
Aynanın arkasında kim var?
Ağam olabilir.
Çok mu meraklısın?
Ağam olabilir. Oğlum niye video dondu ya? Ya bu bilgisayarda ne var abi? Aynanın arkasında ağam var ya. Hey vay senin ben ananı. Kim be?
Aynanın arkasında kim var?
Ağam olabilir.
Çok mu meraklısın?
Yarra. Çok rahat. Çok profesyonel.
Aynanın arkasındakiler kadar değil.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Devlet yeri geldiğinde hesabını sorar.
Sen de verirsin.
Her şeyi kabul ederim. Ama yanlış yaptığın şeylerin arkasına sığınıp duygu sömürüsü yapmana asla.
Benim duygum uygum yok lan.
Sigara seni öldürür.
Ben de ilk seni öldüreceğim.
Aa, başarabilirim şef sahnesi geliyor değil mi? Oha o nasıl kick oğlum? Hatırlıyorum. Oğlum Insta'dan hikaye attım. Atmadım mı Insta'dan hikaye ya ben? Lan atmamış ki ya. Böyle yükleniyor da kalmış ya. Vay ananı.
Bu, bu sahneyi ilk izlerken de böyle tepki vermiştim. Yani kick atıyor. Nasıl Insta yok ya? <clears throat> Instagram çöktü mü? Yo. Akıyor oğlum Instagram. Akıyor oğlum bende. Atıyor işte şimdi. Çöktüydü. Heh tamam, şimdi paylaştı, tamam. Bak kike bak, kike bak geliyor. Tak.
Bir şey bırakmadınız. Ama bu var. Allah bismillah.
Baba.
Ne oldu Elif Hoca? Hikmet'im koş bir bardak su getir şunu. Geç şöyle.
Nasıl insan bunlar Ömer Baba?
Sar sar.
Canan hastanede yatıyor. Nasıl kıymışlar Canan'ı Ömer Baba?
Sar ya.
Bir de kafama silah.
Gel kızım. Dik durma. Bu esir etmeye Üzerine çukurlar kazarmış.
Bunu ben sarıyorum.
Abi.
iki x kurtarmıyor abi.
Peki abi.
Ulan o kadınla ben evlenseydim bütün Orta Doğu'yu bil fiil yönetiyor olurdum.
Çok kral oyuncu.
Sıkma canını. Birkaç güne dul kalacak. Senin için yapamayacağım şey yok.
Orta Doğu'yu idare ederim de bir kadını idare edemem.
<laughs> Niye böyle güldüm lan? Çok kontrolsüz bir gülüş oldu. Puhaha ne amına koyayım. Puhaha ne ya? Hiç beklemiyordum. Puhaha dedim ya gerçekten. Puhaha dedim ya.
Serin sulara sokayım. Bak talimin bana yaptığını.
Ne biçim misafir ağırlıyorsunuz oğlum? Bak adam şikayet ediyor.
Abi dilini keseyim.
Oğlum öyle olur mu? <laughs>
İnternal hemoraji vardı. Operasyonda kanayan hipogastrik arter sütür edildikten sonra...
Doktor şimdi sıkacağım Hipokrat'ını ha. Türkçe konuş be kardeşim.
Pardon.
Pardon mu? Bu ne? Nasıl Insta yok ya? <clears throat> Oğlum boğazımı temizliyorum.
Geçiyorum vallahi billahi bok.
Ya bu ne amına koyayım ya. Allah belanı vermesin seni ya.
Ah şu kaşara bak da anla Ömer Baba. Memleketin gençliği ne halde? Giyinmesi giyinme değil. Yürüyüşü yürüyüş değil. Konuşsan ağzını yaya yaya konuşur. Böyle elin tersiyle bir tane koymak ister.
Silahım da işte.
Hikmet ne diyorsun amına korum?
Kurtlar Vadisi. İzlemeyenlerin ne saçma, habire birbirlerine vuruyorlar dediği, izleyenlerin ise müptelası olduğu dizi. İşte yayınlandığında sokaklar
Bu adam Kurtlar Vadisi kanalı mı ya? Nereden? Şu an ne yapıyor? Bir tanesi Mehdi olduğunu iddia ediyor. İyiymiş bu ha. Buradan izleriz tekrar işte, ne var?
Ta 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 tam. Ve işte karşınızda görkemli, yüce kara ejderha.
Can Polat sen...
Ne oluyor lan?
Gizlemek için.
Benim oğlum katil değil.
Aa, bu sahne çok korkunç. Ben çok korkuyorum. Geldi.
Baktım ki Ziya ile sular durulmayacak. Mallar kaleceden çıkmış. Mecbur kızını aldım.
Necmi, babayı almadı.
Kral adam. Lafı soktu.
Şehadet getir.
Nasıl?
Şehadet getir lan.
Bağışlayın beni, bilmiyorum.
Sen dediklerimi tekrar et.
Bağışlayın beni, bilmiyorum.
Bismillah tövbe.
Bismillah.
Bomba var. Binayı boşaltın.
Ne oluyor abi? O adam da öldü değil mi?
Bizim Cerrahpaşa ile bir meselemiz yok.
Aha, kral sahne geldi.
Ama Cerrahpaşa bizim elimizi öpmeye değil de...
<laughs>
Ve ben bilmediğim şeylerle uğraşmak istemiyorum.
Oha, adam çok sinirli abi. Adam çok sinirli oğlum. Kim sinirlendirdi lan bu kadar bu adamı?
Bilmediğim şeylerle uğraşmak istemiyorum.
Allah! Kırdı kalemini, kesti cezasını.
Başka?
Çakır'ı bitirdin mi?
Sıradaki mesele dedim.
Şey vardı, borsayla ilgili bir durum. Ee, viski içer miyiz?
<laughs> Ya yok artık öyle bir bak şu, bu nasıl bir figüran hareketi ya? Yani sadakallahu lazım, sadakallahu lazım. Namazlarda ben amına koyayım. Sadakallahu. Sadakallahu lazım mıydı? Hatırlamıyorum tam. Aynı öyle taf taf diye sıktı yani. Bu dizinin ilk yayınlandığı dönem Kılıç hep konsey gecikirdi. Onun nedenini biliyor musun? O zaman hayat bilgisine din kültürü öğretmenini oynuyordu. Sabah yaptığı işten vakit bulup gelemiyordu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Evet ben çok bilmiyorum. <laughs> Üzgünüm, bilmiyorum. <laughs> C R D hoş geldin canım. Aa Güllü. Güllü dead. Ya artık ya bu da ölmeyi hak ediyor ya. Kusura bakmayın da yani bu adam ölmeyi hak ediyor yani. Bu, bu adam ölmeyi hak ediyor abi. Adam ağacın arkasında, sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun abi? Ya şuraya şöyle şöyle sallasan üç dört kişi ölür.
Nesrin nerede Memati?
Anana git sor.
Ben Cuma'yı da kaçırmam oğlum.
Oha.
Lan Adnan. İmanın yok mu lan Adnan? Öldüreceksin lan bizi acımızdan. Çare yok. Elin içine çökeceğiz abi.
Oha ayı.
Ortak olacağız. Bu Ispartalı Güllü bize yol verdi. Kendi turnayı gözünden vurdu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Niye sosyeteye takılıyor? Çökmek için.
Çatal ye hayvan.
Allah!
Haklı. Mason göndermesi mi bu? Siktir git, öyle hamle mi var satrançta? Ha tamam, yemiş. Abi bir saniye ya yani.
Ben de geliyor muyum abi?
Yok Nevzat, sen buradasın.
Abi, menemen yedim diye mi?
Bunları nereye koyalım yenge?
Şöyle yukarı çıkarın lütfen. Şu eşyaları öylece bir yerleştirelim de şöyle birlikte yemek yiyelim, olur mu Eren?
Biz yiyeceğimizi yedik abla. Sağ ol.
Yine ne oldu? Ha?
Oho!
Aa bunun kardeşini mafya <laughs> mafya stajyer olarak aldılar değil mi?
Sen yengeyi bile işitmez oldun abla.
Ben şimdi ne yaptım Eren? İnsanlara tek tek diyemem ki ben yenge değilim diye.
Bana bakın. Benim bir adım bir de soyadım var. Elif Eylül. Bundan sonra bana yenge menge diyen evimden içeri adımını atmasın, tamam mı?
Tamam yenge.
Meral gelemez Türkiye'ye.
Dışarıda da konsolosluk aracılığıyla ifadesini alabiliriz. Hangi ülkedeydi?
Oğlum sert aksiyon. Koreografiye bak. Bo- boğazından öpücük aldı Abdülhey.
Çok insanın canını yaktınız.
Tamam da öyle sıkarsan kötü olur Abdülhey, öyle sıkma lan. Oğlum böyle sıkılır mı lan? Oğlum böyle sıkılmaz ha. Bir, sağır oldun zaten. İki, ağzına adamın şah damarından çıkan kan girdi yani. Yapmayın. Ya öyle bir şey yok işte abi, bunu yapmazlar ya. Ya sen de ne yapıyorsun abi?
La Süleyman. Ben babası dedim ama. La babasının öldüğünü unutmuşum. Lan niye kaş göz yapmıyorsun?
Yaptım dayı.
Karı gibi kaş göz yapıyorsun. İnsanı karıdan soğutuyorsun Süleyman.
İyi akşamlar. Beni aşağıdan gönderdiler.
Konuşma.
Gel.
<clears throat> Şey işte bu. Hülya Avşar şey diyordu ya, köpeğe komut veriyordu. Yat, domal, soyun.
Gece gece o ne gözlüğü?
Konuşma. Soyun.
Acele etme, bir şeyler içelim.
İşim gücüm var.
Yahu bir gözlüğünü çıkar, bir gel bir otur. Öyle kaba adam istemem. Ben Deniz.
Ben de çöl.
Çok komik adam ya. Çok komik adam ya.
Necmi Bey, beklemiyorduk.
Tuncay.
Bir sıkıntı yok inşallah.
Ben kimsenin alnını öpmem Tuncay. Büyük adamsın.
Ne sikim racondu bu ya. Bu, bu ne sikim racondu ya. E bunu izledik.
Sen.
Dur şunları bitirelim de öyle geçelim ya şeye, oyuna. Bu ne? Ya.
Müsaade aldın mı?
Osurmak için. Osurabilir miyim? Osuramazsın.
İsmin çok farklı. Kim koymuş?
Ananı sikeyim.
Annen yaşasaydı.
İzledik oğlum bunu artık, yeter ya.
Siz bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Hanım fazla ağlama. Sabi'yi düşün. Sütten kesileceksin.
Seni keserim Gürbüz. Benim koç gibi kardeşime kıydılar. Sen hala süt derdinde misin? Boynu devirsin. Allah'ım sıfatların arasında beca iş yok mu?
Kral abi çok iyi rol kesiyor.
Hanım hastane burası.
Neresi buranın hastane? Koçum canlı girdi, cenaze çıktı. Yıkıl karşımdan zebani öncümü senden almayı.
Doğru konuş.
Allah polis. Memati abi.
Erhan? Oğlum bırakın merasimi lan.
Ne oluyor ya? Ben hatırlamıyorum lan buraları hiç.
Özür dilerim Polat abi. Memati abiye poşete koyduğum iki çift lafım var.
Buralar nerede?
Paket senin kucağında Mithat.
<laughs>
Esat!
E tamam, Çakır hayatta mı bu? Hatırlamıyorum oğlum. Elif'in öldüğü bölüm mü?
Nevzat.
Ya ölüyse izlememişimdir abi.
Sen geç arabaya biraz uyu. Yolda da dinlenmedin.
İyiyim böyle abi.
<laughs> Nevzat siktir git yatıyor amına koyayım. Abi bir tek bende mi oluyordu? Bu, bu adamın Abuzer Kömürcü'nün sahnelerinde taşşak kokusu alan var mıydı? Yani benim burnuma hayali bir taşşak kokusu geliyordu yani.
Ne oldu baba?
Ne olacak ulan it? Sabah oldu. Kalk git dükkanı temizle.
Tam tek değilmişim.
Bugün işe başlayacağız. Kalk hadi.
Ya salak, madem oradasın daha evvel vursana. <laughs> Polat'a sıkmasını niye bekliyorsun? Madem oradasın. T P açmış ya. Siktir git abi ya.
Ne oldu Reyhan kız?
Vurdum emmi.
Aferin kız.
Oha.
Bunlar nerede giyiyorlar? Anlamıyorum ki. Herhalde baloya giderken giyiyorlar. Yılbaşında da olur ama.
Güllü Erhan Origin.
Eyvah, yırttım. Abdül herhalde bu Nizamettin mason. Ne alakası var Erhan? O zaman bahsediyor. Çok patlıcan tüketiyorsanız kafanı salla. Basür. Acımacı. Mason. Erhan. Sus kafana sıkar.
Gevezelik herhalde.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Kusuruna bakma.
Ne kusura bakacağım.
Adam mason mu gerçekten bilmiş.
La kusur avrat dolu.
Ulan ne iyileşmez yaraymış. Ulan ya adam gibi vazifeni görürsün ya da seni keserim.
Memati kafanı sikeyim.
Pürmüz, soru bir. Polat abi ne zamandır yedekli çalışıyor? Soru iki. Abi Halo dayıyı ne zaman buldu? Soru üç. Halo dayının arkasındaki goril kim?
Fincan yoktu, kusura bakmayın. Çay bardaklarını koydum.
Hayatım dikkatli baksaydın. Babamın fincanı olacaktı.
Kırdın mı lan it?
Çok, çok özür dilerim.
Al götür bu karıyı. Senin yapamadığını ben yaparım.
Ne oluyor?
Yeter, yeter. Şimdi aletle yarayı aç.
Yo yo. Yo o kadarına dayanamam.
Ne yapıyorsunuz?
Emmi ne yaptın amına koyayım?
Dört açsın. Herkes gözünü dört açsın.
Bu nasıl bir sahne ya?
Hata yapanı affetmem. Acele et, gidiyoruz.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Sanki yüzüne hasret kaldı.
Delireceğim ya, sahneye bak.
Ben ne konuşacakmış? Ne konuşacaksın pis boğaz şişko?
Geldi.
Nasılsın Tuncay'ım?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Hadi!
<laughs>
Hadi!
Çok iyi. Eh. <laughs>
Görelim bakalım ferman kiminmiş Ferman Efendi.
Amına kodumun fermanı. Aç köpek. Hayır, ben ayak kırmaya gelemem abi.
Bir adamın kalmadı da karınla baldızını kullanıyorsun. Ben öyle bir şey yapmadım. Yapmam. Sen kadınlardan himmet bekliyorsun ya. Bu devlet seni kadın yapar, sana da çok koca bulur.
Ne kadar ataerkil kelimeler.
Teyze, teyze, teyzeciğim, teyze.
Pusat.
Pusat'ın son hali görenleri ananın amına koyayım. Tüh. Yanlış tuşa bastık ya. Neyse yapmıyorum espri. Espri kaçtı.
Biz artık burada yaşayacağız teyze.
Pusatçım tamam oğlum. Araba birazdan Günhan'ım. Şu videolar bitsin de. Pusat. <laughs> Pusat. Oğlum ne yapıyorsun lan? Pusat oğlum ayıptır, günahtır be oğlum.
Ne yapıyor bu pislik burada? Elektrik falan vermiş olmasın?
Senin yapacağın işi sik. Senin gibi, senin gibi babanın Allah belasını versin ya. Ya böyle bir şey oğlum. Ya bir şey rica edeceğim. Yani oğlunu kürekle bayıltmayacaklar bir yazabilirim lütfen ya. Hani oğlunuzu kürekle dövmeyin oğlum ya. Bu çok kötü ya. Ya beyler yapmayın ya. Kürekle oğlunuzu bayıltmayın abi. Bu kadar fazla ya.
İt oğlu it.
İt oğlu it.